Denge probleminiz mi var? Hadi gelin test edelim. Birinci test. Gözümüz kapalı, ayaklarımız birleşik. Bu şekilde otuz saniye kadar bekliyoruz. Beklerken sendeleme, ayakta kalamama, düşmek gibi hisleri hissediyorsak eğer test pozitiftir. Propriosepsiyon duyusunda bir bozukluk olabilir. İkinci testimiz. Bu şekilde topuk ve baş parmak ucu birbirine denk gelecek şekilde yürüyoruz. Yürürken adımları kaçırma, yalpalama, dengesizlik gibi durumlar meydana geliyorsa eğer vestibüler bozukluğunuz olabilir. Üçüncü testimiz. Bu şekilde gözü açık ve kapalı ayrı ayrı test edeceğiz. beş saniyeden daha kısa bir sürede duruyorsak eğer kas zayıflığı ya da denge probleminiz olabilir.